Kuruluş Osman dizisinin ismi değişti ve yeni ismi sonunda belli oldu. Eğer siz de yeni ismi beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Dizinin yeni sezonunda yepyeni bir dönem başlıyor. Sosyal medyada Kuruluş Orhan ve Yükseliş Orhan isimleri konuşulsa da son karar verildi. Dizi artık Sultan Orhan adıyla izleyici karşısına çıkacak. Bozdağ Film imzalı yapım yine ATV ekranlarında yayınlanacak ve senaryosu Mehmet Bozdağ, Atilla Engin, Haluk Özenç, Betül Özenç ve Rabia Balcı tarafından kaleme alınıyor. Yönetmen koltuğunda Bülent İşbilen'in oturduğu dizide Sultan Orhan'a hayat verecek isim Mert Yazıcıoğlu oldu. Burak Özçivit'in ayrılığından sonra başrolü devralan Yazıcıoğlu, Orhan Bey karakteriyle yeni dönemin baş kahramanı olacak. Osman Bey'i usta oyuncu Cihan Ünal canlandırırken, Malhun Hatun rolünde Bennu Yıldırımlar ekranlara gelecek. Nilüfer Hatun için ise Alina Boz ile görüşmeler sürüyor. Ayrıca Çağrı Şensoy, Faruk Aran, Belgin Şimşek ve Yiğit Uçan yeniden ekipte olacak. Fatma Hatun için Mahassine Merabet, Halime Hatun için de Elif Uslusoy'un adı geçiyor. Görünen o ki Sultan Orhan sadece isim değişikliğiyle değil, kadrosu ve hikayesiyle de bambaşka bir dönem başlatacak. Siz yeni ismi nasıl buldunuz? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Dizi ile ilgili gelişmeler, yeni haberler, oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.